Merhaba. Ben Balıklı İlkokulu'nun İlkokulu'ndan Mehmet Mirza Kuyu. Ana sınıfına gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Balıklı İlkokulu'ndan Ayfa Batakos. Ana sınıfına gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Begüm Çakır. Balıklı İlkokulu'nda okuyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Balıklı İlkokulu'ndan Yiğit. Ana sınıfına gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Balıklı İlkokulu'ndan Medine Çömlek. Ana sınıfına gidiyorum. Bu projede çok mutluyum. Ben Mizatöl'ün ana sınıfına gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.